Engage with the academic community and cause some sort of debate as to who rely on these international students because one, they pay higher fees, but also they
İlk 500'e girebilmek, ilk 1000'e girebilmek diye hayal gibi gelir. Aslında hayal değil. Sadece yayın sayısı değil, aynı zamanda endüstriyel, hani şu an biz doğru yolda gidiyoruz, onu söylemek istiyorum. Kayısı üzerinden gittik ya, kayısı da ve diğer işte mesela başka yapacağımız tüm faaliyetlerde, çalışmalarda endüstriyel ürünler üzerinden gitmeye devam edersek, bu sadece hani amacımız bir yani dereceye girmekten öte topluma faydayı da göstermiş oluyoruz. Topluma fayda da bir yerden sonra reputation dediği, işte ün, şöhret, marka dediği, hani marka üniversite olabilmek bir yerde marka değerini artırmakla aşarız. Üniversite marka değerini nasıl artırır? Bunlarla artırır. Yayınlarla, yapmış olduğu işte endüstriyel katkılarla, sanayi sektörünün üniversiteye yapmış olduğu katkılar da önemli. Biz birçok çalışmamızı ortak, sanayiyle ortak yapmaya başladık. Yani adım attık direkt her çalışmamızda kayısı da bunlardan biri. Başka çalışmalarımız da var, planlarımız, projelerimiz de var. Bu anlamda iyi gittiğimize ve gideceğimize inanıyorum. Öğretim görevlileri hepimiz aynı anda birçok iş yapmak durumundayız. Hem ders anlatıyoruz, hem araştırma yapıyoruz, hem öğrenci yetiştiriyoruz. Birçok ve aynı zamanda bazen danışmanlık yapıyoruz gibi bir sürü bir sürü işlerimiz oluyor. Ama en önemli işimiz, unutmamamız gerekiyor, araştırma. Akademik çalışmaların sayısını en kısa sürede kişi bazı düşen hem yayın sayısını hem faaliyet sayısını hem de çevreye yansımamızı zaman içerisinde artıracağımıza inanıyorum.